8 Ekim Cuma. Yeni Çağ Gazetesi. Evren Devrim Zelyut. Birisi başkanı uyandırsın, dolar krizi geliyor. Otobüsle uzun yola çıktıysanız en korkulan konu şoförün uyumasıdır. Bu nedenle ön koltuktaki yolcular ve muavin arada şoföre bakar, konuşturur, kahve getirir. Peki ekonominin en önemli kurumlarından birinin başkanı uyursa ne olur? Enflasyon ve kurda kaza olmaz mı? Sayın Kavcıoğlu'nun yatırımcılarla yaptığı son toplantısındaki açıklamaları ekonomide sorunlara doğru teşhis konulmadığını gösterdi. CHP milletvekili Aykut Erdoğdu'nun dediği gibi eğer bir doktorun tansiyon cihazı doğru çalışmıyorsa o hastayı iyileştirme şansı olabilir mi? Ya da 16 tansiyonu olan bir hastaya senin tansiyonun 11 derseniz gerçekte o tansiyon düşer mi? Bakın Kavcıoğlu neler demiş. Çekirdek enflasyon göstergelerinin yakın dönem eğiliminde yavaşlama görüyoruz. Çekirdek enflasyonda hesaba enerji, gıda, alkollü alkolsüz içecekler, tütün, altın katılmıyor. Bunları vatandaş tüketmiyor mu? Hadi bunu düşünmeyelim. Ancak çekirdekte başkanın dediği gibi bir güç kaybı yok. Son 5 ayın değerlerine bakalım. Geçen yılın Aralık ayına göre yüzde değişimler şöyle. Mart %2.93, Nisan %4.80, Mayıs %5.86, Haziran %8.55, Temmuz %9.22, Ağustos %9.63, Eylül %11.29. Bu rakamların neresi yavaşlamış? Siz gerçekleri eğip bükmeye başlarsanız enflasyonu düşürecek tedaviden uzak kaldığınız her saniye krize davetiye çıkarıyorsunuz demektir. Devam edelim. Bakın başkan daha neler demiş. Arızi unsurlar ortadan kalktıkça enflasyonda geçici etkilerinde ortadan kalkacağını beklemekteyiz. Geçici unsur dediği salgınla artan enerji ve emtia fiyatları. Sayın Kavcıoğlu kendisini Fed Başkanı, burayı da Amerika mı sanıyor? Türkiye Amerika ya da Avrupa Birliği değil, enflasyon problemi yapısındaki bozukluktan kaynaklanıyor. Tarım ve imalat sanayisi dışa bağlı. Dolayısıyla enerji fiyatı düşse bile üretim yaptıkça ithalat artacak. Kur yukarı gidecek ve girdi maliyetleri yoluyla enflasyon artacak. Bağlı olarak lira değer kaybedecek. Allah aşkına 2019 yılında Türkiye'de enflasyon %3-4 müydü? Aklımızla dalga mı geçiyorsunuz? Ayrıca geçici denilen enerji ve emtia fiyatlarının Amerika ve Avrupa Birliği'nde kalıcı olacağına dair inanç artmaktadır. Bunu dolar endeksinin değerlenmesi ve Amerikan 10 yıllık tahvillerinin yukarı hareketinden anlıyoruz. Biz bunları görüyorsak koca Merkez Bankası görmüyor mu? Elbette görüyor. Ama siyasi iktidarın saçma sapan tezleri için gerçeklerin eğilmesine yardım edildiğini üzülerek görüyoruz. Şimdi en bomba açıklama geliyor. Hazır olun. Para politikası noktasında yeterince sıkı olduğumuzu düşünüyoruz. Bir yıldır sıkı politika uyguluyoruz zaten. Faiz indirimine rağmen bu konuda değişiklik yoktur.
Başkan sıkı para politikasını yüksek rakamlı faiz oranı sanıyor. Ama birisi başkana anlatsın. Zira sıkı para politikasında enflasyonun üstünde faiz verilerek milli paranın değeri korunur ve kurun patlaması önlenir. Ancak bu kısa vadeli bir çözümdür. Sonsuza kadar faiz veremezsiniz. Çünkü buna bütçe dayanmaz. Tarihte her imparatorluk bu nedenle yıkılmıştır. Daha yazacak çok nokta var ama ben sıkıldım, sizi de sıkmak istemiyorum. Gördüğüm tek gerçek var, o da şu. Yapısal çözümlerden uzak kalan, günü kurtarmak isteyen yönetim adım adım ülkeyi büyük bir ekonomik fırtınaya taşımaktadır. Çözüm nedir diyenlere tekrar söyleyelim. Yeni kurallar, yeni kurumlar ve yeni kadrolardır.